Çevrim içi dolandırıcılık nedir ve pratikte nasıl işler? Çevrim içi dolandırıcılık, internet üzerinden para, veri veya erişim elde etmek için yapılan her türlü kandırma girişimidir. Gelişmiş teknolojiden çok manipülasyona dayanır. Bu yüzden çoğu zaman fark edilmez. İlk adım dikkatinizi ve güveninizi kazanmaktır. Her şey beklenmedik bir mesaj, reklam veya temasla başlar. Dolandırıcı, normal ya da acil görünen bir bağlam yaratır. Duygusal olarak dahil olduğunuzda savunmanızı düşürmek daha kolay olur. Aciliyet ve korku nasıl devreye girer? Birçok dolandırıcılık, hızlı kararlar aldırmak için acele veya tehdit kullanır. Sorunlar, kayıplar ya da sınırlı fırsatlar hakkındaki uyarılar düşünme süresini azaltır. O dolandırıcılığın işleyişindeki kilit noktalardan biridir. Sosyal mühendisliğin pratikteki rolü. Sosyal mühendislik, insanları kendi çıkarlarına aykırı hareket etmeleri için manipüle etme tekniğidir. Sadece konuşarak birini ikna etmeye benzer. Dijital dünyada bu, iyi düşünülmüş metinler, sesler veya görsellerle gerçekleşir. Talep fazla basit göründüğünde. Güven kazanıldıktan sonra istek gelir, tıklamak, onaylamak, göndermek ya da ödeme yapmak. Genellikle zararsız görünen küçük bir şeydir. O adım daha büyük kayıpların yolunu açar. Neden bu kadar çok kişi dikkatli olmasına rağmen düşüyor? Dolandırıcılıklar dikkat dağınıklığını, rutini ve bilgi fazlalığını kullanır. Kimse her zaman tetikte değildir. Kısa bir dikkatsizlik anı, dolandırıcılığın planlandığı gibi işlemesine yeter. Dolandırıcılığı tanımaya yardımcı olan yaygın işaretler. İnce hatalar, alışılmadık talepler ve hızlı yanıt baskısı sık görülen uyarılardır. Gerçek olamayacak kadar iyi teklifler de şüphe uyandırmalıdır. Ne kadar çok duygu işin içindeyse, o kadar fazla dikkat gerekir. Özetle, çevrim içi dolandırıcılıklar aldatma, güven ve aciliyette çalışır. Süreci anlamak, zarar oluşmadan önce tuzakları fark etmeye yardımcı olur. Hiç garip görünen ama neredeyse sizi ikna eden bir mesaj aldınız mı?